Sen de beni uyarırsın.
Sayın Nebati'nin konuşmalarını şöyle değerlendirmek lazım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediklerini tekrar ediyor. Başka bir şey yok. Onun için hani şu veya bu dedi diye yorum yapmayacağım. Ancak şunu söylüyorum. Sayın Nebati bence Yunan mitolojisinden bir çıkmalı, öz Türkçe ile bu işi nasıl çözeceğinin cevabını vermeli. Mesela şunu yapabiliyor mu? Sayın Cumhurbaşkanı'na kabul ettirebiliyor mu? Yabancılara konut satışını yasaklayacaksın. Kiralamalara yönelik ikamet izinlerini doğru düzgün hale getireceksin. Konut fiyatları, kira fiyatları düşer. Bir, öneri. İkincisi, gıdaya kota koyacaksın kardeşim. Gıda fiyatları düşer. Üçüncüsü, organize sanayi bölgelerine güneş enerjisini getireceksin. İnim inim inliyorsun. Şu anda tutmak istediğin o kur var ya, o kuru iki şekilde tutuyorsun. Bir kur korumalıyla dünya kadar para ödeyeceksin. Şimdiye kadar ne ödediğin belli değil. Bir de gururla söylüyoruz 31 Aralık 2023 tarihine uzattık diye. Ondan sonra Merkez Bankası'nın sattığı dövizlerle şu anda 18.61'de inanılmaz bir rakam bu yani. Gidişatın ne olacağı belli değil ve bir Allah kulu da düşeceğine inanmıyor. Niyeyse bilmiyorum. Yani biz bu güveni sağlayamıyoruz. Ve bir sonuncusu tasarruf yapacaksın, yaptıracaksın. Bunun hani şu efendim işte Merkez Bankası'nın bağımsızlığı, hukuk güvenliği hakkında bu yapısal reformlar seçildikten sonra. Bugün değil. Ama ben şöyle söyleyeyim size. Dünyanın hiçbir yerinde hiçbir hükümet faizi savunmaz. Aksine düşürmek ister ki insanlar enflasyondan dolayı ezilmesin, harcama yapmasın diye. Ama piyasa şartlarına göre siz kendiniz ayarlayacaksınız. Merkez Bankası faiz arttıran bir yer değildir. Merkez Bankası'nın elinde faiz, Türk lirasının değeriyle ilgili, alım gücüyle ilgili bir enstrümandır, vasıtadır. Vasıtadır. Başka hiçbir işe yaramaz. Siz onu bir amaç olarak göremezsiniz. Enflasyona rağmen düşük faiz olabilir Hülya Hanım. Ne zaman? Eğer cari fazla verebilirse. Mevcut durum peki böyle mi? Tüketiciye
Değil. Cari açık veriliyor.
enflasyonist ekonomilerde düşük faizle kredi vermek onların aile birliğine, bak ağır sözler söylüyorum, tüketim üzerinden dinamit koymak gibi bir şeydir. Tüket, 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 ölümüne tüket, piyasa canlı kalsın. Borçlan borç. Türkiye Cumhuriyeti obez büyümektedir. Sen ne yapıyorsun biliyorsun? Çocuğa elma şekeri veriyorsun ölümüne. Arıya bal yapsın diye şeker yediriyorsun. Karbonhidratı dayıyorsun. Bunun sonucunda vücut iflas eder. Yani siz o büyüdüğünüzü zannediyorsunuz. Borçla büyüyorsunuz, borçlandırarak büyüyorsunuz. Ama günün sonunda tasarruf yapmadığın için yatırım yapamıyorsun. Yatırım yapmadığın için istihdam ve üretimi arttıramıyorsun. Yapamadığın için tüm bunları olan geçen manzara, ihracatın ne kadar yükselirse yükselirse ithalat katlanarak önüne geliyor. Ve şöyle devam ediyorum. Büyük tuzak vatandaşa tasarruf yap diyeceğine bu düşük faizli kredi vermek suretiyle eline fünyesi çekilmiş el bombasını veriyorsun.
Olmaz diyorum ben. Enflasyonist ortamlarda kontrollü olacaksın. Ama şu anda hükümet bunu yapamaz. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı 23 Eylül 2021 tarihinde de Sayın Naci Ağbal dinlemek istedi ama siyasi, önü seçim. 2002 yılında kazandığı seçimde iktidarı kaybedenin durgunlukla, resesyonla kaybettiğini gördü. Dedi ki aman Allah'ım önüm seçim, benim sıkı para politikasına girmem, krediyi kesmem, tüm bunları yapmam bana seçimi kaybetmekle sonuçlanacak dedi.
İyi de bugün
Ve şu anda seçimi, sadece seçimi düşünüyor. Ondan sonrası tufan. Ondan sonrası yok. Bak size söyleyeyim. Ekonomide seçim sonrasında kim gelirse gelsin, kim kazanırsa kazansın, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları acı reçetedeki o ilacı içecek kardeşim. Bunun kaç...
Muhalefet öyle demiyor. Diyor ki biz gelelim bir yıl içinde tamam.
Bakın sadece güveni, bak seçilip güveni sağlamaktan bahsediyor.
Bir yıl içinde tamam diyor.
Devam edip bitiriyorum.
Evet.
Üreticiye vereceksin, üretecek, ihraç edecek, istihdam oluşturacak ama tüketiciye vermeyeceksin. Düşük faizli krediyi tüketiciye vermek, ona al araba al, konut al, onu al, bunu al, tüket, tüket, tüket. Borçlan, borçlan, dibine kadar faizle borçlan. Ya Türkiye Cumhuriyeti faize karşıysa önce ammı alacakların tahsil usulü hakkında kanundaki borçlara %30 faiz uygulamaktan vazgeçsin. Tamam, vatandaş ödeyemediği borcuna sen de bir de %30 koyamazsın. Devam ediyorum. Tüketimi regüle edeceksin. Faruk Bey doğru söylüyor. Bak doğru söylediği yeri söyleyeyim. Adaletli gelir dağılımı. Türkiye Cumhuriyeti'nde adaletli gelir dağılımı yok. Milli gelir düştü. Düştüğü gibi onun paylaşımında sorunlar var zaten. O sorunlar nedeniyle biz bunları konuşuyoruz. Serbest piyasa düzenler. Maaşı. Peki maaşı hepsini serbest piyasa düzenlesin. Kardeşim o zaman bırakalım faizi de piyasa düzenlesin. Sen politika faizine talimat vermekle piyasa faizini dilediğin gibi düzenleyebiliyor musun? Hayır. Talimat vererek şu anda şu euroyu doları düşürebiliyor musun? Hayır. Ve şöyle söyleyip bitiriyorum. Bence kötülüklerin anası faizdir. Kötülüklerin anası. Ama biz ne yapıyoruz? Milleti, vatandaşı faize dibine kadar gömüyoruz. Diyoruz ki git faizle borç al. Borçlan, borçlan, borçlan. Yeter ki ekonomi canlansın. Niye? Önümüz seçim. Öbür türlü olacak bedel, durgunluk, kredi alamayan, borçlanmayan millet çıldıracak ve sen seçim kaybedeceksin. Ve şöyle söyleyeyim, devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar konuşuyoruz. Ya
hocam bitiriyorum dediniz.
vatandaş, benim söylediğim şu arkadaşlar. Tasarruf olmazsa yatırım olmaz, yatırım olmazsa üretim olmaz, üretim istihdam olmaz, cari açığın kapanmaz, 2 kere 2 4'tür budur. Bunun başka bir yolu yok. Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim gördüğüm bir defa kötülüklerin anası faiz, kötülüklerin anası böyle bir iktisadi durumda krediye gömülmek, faize gömülmek, borçlanmak.
Ben başka bir şey söyleyeyim. Yani düşük faizin iktisadi başarısı bu olmamalıydı. Oysa siz KDV'yi topluyorsunuz, ÖTV'yi topluyorsunuz, hepsini topluyorsunuz. Mesela ben şuraya da ayrıca yazmışım. Demişim ki arkadaşlar ya şimdi bu kadar eşitlikten, gelir dağılımından söz ediyoruz. Doğalgazı yaygınlaştırdık. Bu ülke doğalgazı buluyor. Ya yoksula, parası olmayana, fakire kömür reva mıdır? Onun çocuğu karbon monoksit mi koklayacak?
Hayır.
Şimdi bunu siz sosyal devlet diye gelip açıklayabilir misiniz?
Hayır.
21. yüzyılın 3. 10 yılında anlı şanlı Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türk milletine kömür yardımında bulunmak acaba bir sosyal devlet göstergesi midir? Niye bu ülkenin imtiyazları doğalgaz kullanırken fakir fukarası kömür tüketmek zorunda kalacak? Yani bununla mı övüneceğiz?
Eşitlik üstüne kurulur zaten sosyal devlet ilkesi oradan bakıldığında.
Ha. Şöyle söyleyip bitireyim.
Ama iktidar 1 veriyorsa siz 5 verin dediniz.
Şöyle söyleyip bitireyim. Arkadaşlar benim için şudur.
Hocam iktidar 1 veriyorsa 5 ver dediniz muhalefete.
Bak tamam şöyle söyleyeyim. Ya bak seçim kazanmak başka, kazandıktan sonra yapısal reformlar, seçimi kazanamazsan hiçbir şey yapamazsın.
Aynı işte, aynı şey bak.
Ben diyorum ki bugün bir X malı var mı? Eğer 10 liralık malı Hülya Hanım 6 liraya alacaksam enflasyon düştü, tamam. Ama 10 liralık malı bu defa 11-12 liraya almaya devam edeceksem sadece enflasyonun artış hızında düşüş olur. Enflasyon düşmez. Yani biz artık şu toplumda şunu konuşamıyoruz. Ya arkadaşlar bugün köy salçası 54.90 560 gram. 830 gramı yani klasik salça 35.90, makarna 10,5 lira, sütün günlük pastörizesi 30,95, dayanıklı süt 19.50, yumurtanın 30'lusu 75'e kadar varan rakamlar var. Beyaz peynirin rakamını söylemiyorum bile. Eğer biz şunu yapabileceksek, bugün de tarihinde, bugün ayın kaçı? Ayın kaçı? 6 Ekim.
7-8 oldu.
7.
8 oldu.
6 mı? 7 oldu, tamam.
Şimdi 8.
Şimdi Hülya Hanım bu tarihi yazalım.
8 oldu, 8.
Bak bu tarihi yaz şimdi. Bu tarihi biz burada bir milat koyalım. Ekmek fiyatını yazalım oraya. Çocuk bezi fiyatını yazalım. Kıyma fiyatını yazalım. Mazot fiyatını yazalım. Bir yere yaz bunu. 3,5 ay 4 ay sonra eğer 15 Ocak 2023 tarihinde et, kıyma, çocuk bezi, mazot fiyatları bugün yazdığımız tarihten daha düşük olacaksa ben diyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımın şu hipotezini bütün ekonomi kitaplarına yazalım. Faiz sebep, enflasyon sonuçtur. Hodri meydan hadi.
Bu o zaman nokta olsun.
O deflasyon hocam. Heh.
Bu nokta çünkü niye?
Bak şöyle söyleyeyim size. Bu olamıyor işte. Bunun olacağına dair bir garantiyi, taahhüdü veremiyorsunuz.
Bunu kime sorsanız herhalde böyle bir beklenti yok, garanti yok. Evet.
Ben şunu söyleyip bitiriyorum.
Evet.
Bakın severler sevmezler. Mahfi İlmez şunu yazmış. Diyor ki ya hani faiz düşünce kur ve enflasyon yükselir diyordunuz, ne oldu? Faiz düşmeden önce kur 8,3'tü. Bugün 18,6. Enflasyon 17,9 idi. Bugün 83,4. Diyorsunuz karşımdaki boş boş bakıyor diyor. Ben size iki harcama kalemi söyleyeyim. Ben size bak şuradaki rakamlar çok enteresan ya. Ya bir kilo pirinçte Bir senelik artış, şuraya bakıyorum %221,23. Unda %200,03. Şekerde %420,29. Salçada 452,26. Fırıncılardan açıldı, oraya da açacağım konu. Kayseri'de fırıncının geçen ay ödediği elektrik faturası 56.250 lirayken bu ay tüm tasarruflarına rağmen 71.260 lira hocam benden şu anda elektrik idaresi para bekliyor. Ne yapacağımı bilmiyorum diyor. Bak Kartal'da bir fırıncı yazıyor. Hocam diyor, iyilikten güzellikten oralarda bahsediyorsunuz herhalde, sizin yaşadıklarınızla bizim yaşadıklarımız farklı. Kartal'da 2 sene öncesine kadar 110 fırın var. Şu anda